Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Pinyata Challenge yapıyoruz.
Evet, bugün sizlere Pinyata Challenge yapıyoruz.
Evet.
Pinyata Challenge oyunumuzda sizler de evinde oynayabileceği çok kolay bir oyun ve de eğlenceli.
Evet. Evet.
Bunun için öncelikle bir oklavaya veya tahta parçasına, sonra ister pony isterseniz başka farklı oyuncaklarla gördüğünüz gibi oynayabilirsiniz.
Biz pony seçtik.
Biz pony seçtik.
Evet.
Ponilerimiz vardı.
Bir de.
Şimdi ben gözümü kapatacağım. Esma karşıma geçecek. Sonra da ben gözü kapalı bunlarla bunu böyle hareket ettirirken Esma da önümden almaya çalışacak tek tek.
Evet. Şey.
En çok pony'yi sonuna kadar ilerleyebilirse oyunu kazanmış olacak.
Evet.
Ama eğer dokunursa oklava ona tekrar baştan başlayacak.
Evet, başla başlayacağım. Evet. Ben onu diyecektim zaten.
Tamam, o zaman şimdi başlayalım.
Hangisini başlasam?
Önce bundan mı?
Şuna başlayayım. Evet.
Tamam, o zaman ben bunu önüme koyuyorum.
Ama söylüyorum.
Sen de karşıma geç o zaman.
Tamam. Şöyle mi?
Evet.
Tamam.
Biraz geri git. Dizlerin üzerine otur. Bir, iki, üç.
Üç. <laughs> Aldım.
Aldın mı? Tamam. Esma birinci seviyeye geçti.
Evet, geçtim. Bekledim, bekledim, bekledim. Bunu sonra aldım. Zamanında alıyorum ben.
Tamam. Şimdi ikinci level.
Zamanını bekliyorum. Onu
Şimdi sırada yanına bir de Rainbow Dash ponimiz ekleniyor.
Ender beş. Ben onu söylemiyorum tam. Söylemiyorum ama.
Rainbow Dash.
Ender beş mi?
Tamam.
Ender beş değil.
Tek tek de alabilirsin. İstersen ikisini aynı anda veya bekleyerek ikisini sıra sıra alabilirsin.
Tamam.
Benim koyduğum yerlerden bir, iki, üç.
Alacağım. Üç.
Ama bak dizini çek. Elini alacağım. Tam şu ortaya otur.
Ben şöyle tuttum.
Evet. bir, iki, üç. Ee, İkisini de mi?
Aldım. Hı hı.
Ne ara aldın?
Böyle aldım işte.
Gittikçe daha hızlanacak ama.
Daha hızlanacağım. Tamam, bu sefer bu, bu ikisi kalacak. Üçüncü.
Şimdi sırada Twilight ekleniyor.
Twilight Sparkle. Twilight Sparkle. Onu da seviyorum. Bak böyle.
Şimdiki sırada başlıyor.
Pırıltılı.
Tamam, koy, başlıyorum ben.
Ve
bir, iki, üç.
neleri var? Çap. <laughs> Aldım. <laughs> Böyle bu ikisini aldım, sonra bunu aldım.
Tamam.
<laughs>
Şimdi dördüncü seviyeye geçti Esma.
Evet, dördüncü seviye çok hızlı. Şey, şunu alayım.
Evet, burada da bir yıldızlı, gökkuşaklı bir.
Küçük. Şey kuşağı. Sevimli işareti gökkuşağı.
Evet.
Yıldızlı.
Şimdi dördüncü olarak da bunu koyduk.
Bunlar da şeyler.
Öyle mi? Tamam, o zaman şimdi ben başlıyorum.
Lara. Başla.
Değerse söyle, tamam mı?
Tamam.
Bir, iki, üç. Değdi.
Tek baştan mı başlayacağım?
Baştan başlayacak şimdi Esma.
Tamamen mi?
Tekrar başa döndü. Evet, maalesef.
Ya ben
Bu oyunda kaybetmek maalesef çok kötü. Şimdi ortaya koy tekrardan.
çok kötü.
Birinci seviyeye dönüyoruz. Bir, iki, üç.
İki, üç. Aldım. Tek seferde.
Tamam, o zaman ikinciyi koyuyorum hemen.
O. Üçüncü de şu.
Tamam. Bir, iki, üç.
Üç. Aldım.
Tamam. Bakalım üçüncüde de aynı şekilde kazanabilecek misin?
Kazanabileceğim tabii ki de yapmadım mı daha önceden?
Bir, iki, üç.
Aynı. Aldım.
Yanlışlıkla gözümü açtım, kusura bakma. Bir daha baştan.
Tamam tamam. Aç, açma bir daha. Tamam mı?
Bir, iki, üç.
Hı, aldım.
Tamam, koy. Dördüncü biraz daha zor olur.
Korktum. Evet çünkü çünkü dördüncü de kazanamadım ben. Ama kazanacağım bu sefer. Tek tek almaya çalışabileceğim. Çalışmaya çalışacağım.
Bir, iki, üç.
Deneyeceğim.
Başla.
Aldım. Aldım. Böyle. Böyle. Hızlı aldım. Böyle böyle aldım ve koydum.
Koy şimdi hepsini tekrardan.
Hepsini tekrardan koyuyorum. Oo, beşinci sayfaya geçtim.
Beşinci seviyede böyle güzel bir atımız var.
Bak böyle bu atımız var. Onun da sevimli işareti var.
Midilli.
Midilli bir şey. Bu da bu da pony. Baksana bir sevimli işareti var.
Pony zaten midilli demek. Pony İngilizce bir kelime.
Bu şey sanırım.
Bilmeyenler için.
Ne bunun adı? Boncuk.
Adını koymadın mı?
Boncuk.
Tamam.
Boncuk adı.
Başlıyorum ben şimdi. Bir, iki, üç.
Üç. Bunun adı şeydi. Aldım. Bu ikisini alayım. Aa, bu neredeydi?
Neredeydi?
Sayılır mı?
Eline değdi mi senin?
Değmedi. Ona değdi. Biraz.
Tamam, o zaman kaldığım yerden devam ediyorum.
<laughs> Buna değdi. Evet.
Tamam. Pony'e değebilir ama sonuncu seviyede hiçbir şey değmek yok. Yasak.
Wow. Ne?
Kazanmak istiyorsan son seviyede hiçbir şey değmeyecek.
Altıncı seviye. Hepsini geçtim.
Evet, burada güzel bir...
Bunlar da pamuk şekeri prensesi.
Çok güzel ama değil mi?
Evet. Senin işareti.
Evet, başlayalım şimdi.
Daha baş daha gelmemiş. O zaten pony sevme işareti zamanında gelecek. Bunun daha gelmemiş. Pamuk Şeker Prensesi. Hadi al. Bu da çok güzel. Şey, bunun adı var. Bunun adı şey ne?
Bakalım bu seviyeye geçebilecek misin? Bence geçemeyeceksin.
Bunun adı Yıldız.
Evet arkadaşlar, son seviyeye geldik. Bakalım Esma sizce kazanabilecek mi?
Hiçbir şey diyemeyecek ama ben için ona hiçbir şey diyemeyecek gerçekten.
Niye?
Buna. Buna diyecek mi?
Değmeyecek. Bunları değdirmeden alacaksın. Hızlıca.
Kesinlikle kendi kendine geliyor.
Ve bu sefer daha hızlı olacak oklava, tamam mı?
Aldım.
Yok, daha başlamadı.
Daha başlamadım. Tamam.
Bir, iki, üç, başla.
Bir, üç, başla. Kazanmak istiyorum. Aldım. Pamuk şekerini almayacağım şimdi. Aldım. Oo, bu çok <laughs> bu çok aldım. Hepsini aldım.
Pamuk şekerini de mi aldın?
Pamuk şekerini çok hızlı gidiyordu ben de. Ay, böyle almaya çalıştım.
Tamam, kazandın, aferin sana.
Evet.
Eğer siz de böyle yapmak istiyorsanız hem koyduğunuz oyuncağın sayısını arttırabilirsiniz, hem de daha hızlı, daha yavaş şekilde yapabilirsiniz.
Evet.
Bunu başka arkadaş gruplar arasında yarış olarak da yapabiliriz.
Evet.
Şimdi istersen daha hızlı seçenek yapalım mı son bir kez?
Yapalım mı?
Altısını bir araya koyacağım eğer kazanırsan.
Alsın mı? Tamam.
Tekrardan hepsini bir araya.
Tamam. Ben koyayım mı sefer? O niye hep orada duruyor pamuk şekeri prenses?
Ver bana. Bu sefer iki tane koyacağım yakın. Evet, şimdi üçünü buraya.
Niye o ikisi orada o güzel olanlar?
Bunlar çünkü daha zor.
Orada duruyor.
Şimdi bir. Bu sefer daha dikkatli olmalısın.
Pamuk şekeri niye o en arkada?
Çünkü onu almak çok zor. O güzel o.
O en güzel pamuk şekeri prensesi var.
Bir. Başlıyorum.
Çok güzel.
Çekil, sana değmesin.
Meyveli pamuk şekeri.
Bir, iki, üç.
<laughs> Aldım, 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 aldım. <laughs> Aldım, aldım. Paniği de değmeyecek değil mi anlarken?
Hı hı.
Oo, bu çok en zor. Elimi getireyim. <laughs> Elimi İnşallah değmez.
Alabilecek misin?
Aldım. <laughs> Üç tane aldım şu an. Onlar da mor olanlar.
Üç tane.
Şöyle göstereyim. Bak.
Ay, koluma değil.
<laughs> Kazandı, kaybetti.
Tekrardan yapabilir miyiz?
Tamam, koy o zaman, hemen başlayalım. Hemen koy, hemen koy.
Bak morları aldım ben. Güzel.
Bir, iki, üç, başla.
Lara. Şu en yakın alayım. Şu da en yakın. Koluma değil işte ama değil tam. Şu an şu iki.
Değdi mi?
Şimdi değil.
Ha, tamam. Bir, iki, üç.
Şunu al.
Kaldığı yerden devam ediyor.
Ay. Bu nereydi? Ben <laughs> tekrardan başlıyorum. Elimde gösterirken değil.
Tamam, son bir kez.
Tamam göstereyim.
Bir, iki, üç.
Şimdi şu Lara, Lara'yı almaya çalışacağım. Aldım Lara'yı. Şimdi. Şimdi değil. Ne burada? O aldım. Flat yani Sparkle aldım. Twilight'ı aldım.
Kaç tane kaldı?
Ee, dört tane.
Bakalım kalabilecek misin?
<laughs> Ama niye değiyor ya? <laughs> Tekrardan lütfen lütfen.
Sana son bir şans veriyorum.
Son bir şans lütfen.
Şu güzellerinden üç tanesini alabilirsen kazanan sen oluyorsun ve ponilerin hepsini alabilirsin.
Hepsini benim.
Ama öncelikle bu üçünü alam alman lazım, tamam mı?
Sonra da hepsini mi almaya çalışıyorum?
Sonra hepsini alabilirsin. Başlıyorum. bir, iki, üç.
Niye? Pamuk şekeri sana en son kurtaracağım. Ama önce Land Rover'dan başlayacağım. Vallahi. Buna değil valla böyle saçın gelirken tekrardan başladı.
bir, iki, üç başla.
Sonra kendi de değiyor. Yavaş yavaşladı mı? Ah aldım. Land Rover'ı aldım. Saçı da beyaz. Kendi kendiydi. Sen devam et.
Bakalım alabilecek misin?
Alırım canım. Altı tane aldım.
Evet, alabilir misin? Alabilecek misin? Alamayacaksın.
Tamam. Son bir tane kaldı. Pamuk şekeri seni kurtaracağım. Çok kurtar beni. Çok kurtar.
Kurtaramayacaksın.
<laughs> Aldım bile değil kurtaracağım. Çok teşekkürler. Çok teşekkürler.
Evet. Şimdi ponilerimizin hepsini buraya dizelim.
Bu ortada duracak. O en güzeli. Ortada duran bu olacak.
Evet arkadaşlar, siz de videomuzu eğer beğendiyseniz,
Eline bir tane al, bir iki tane.
siz de böyle ponili etkinliklerin gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın.
Ben bunu alacağım. Sanız. Hayır.
Sizleri çok seviyoruz.
Seviyoruz.
Bay bay.
Bye bye.